Değerli arkadaşlar merhabalar. Yaşayan Söz programlarının sonuna doğru geliyoruz. Yuhanna kitabının artık 18. bölümüne geldik. Ve İsa Mesih bu sırada artık çarmıha gerilmek üzere tutuklanıyor. Bunun öncesinde gördük İsa Mesih öğrencileriyle beraber son bir sofraya oturdu Fısıh Bayramı'nda. Bu güzel günü onlarla kutladı. Hatta Fısıh Bayramı bugün bu tarihte yine kutlanmaktadır. Yahudiler dünyanın her yerinde fısıh yemeğini yapmak üzere hazırlık yapıyorlar bugün. Ve bu bittikten sonra İsa Mesih aslında o akşam saatlerinde, artık geç saatlerde öğrencileriyle beraber Getsemani bahçesine doğru gidiyor. Bu bahçe sürekli gittiği bir yer. Havarileriyle beraber gidip dinlendiği bir yer, sakin bir yer, Yeruşalim'in hemen dışında ve İsa işte orada tutuklanacaktır. Bakalım bir okuyalım. Diyor ki Yuhanna 18. bölüm. İsa bu sözleri söyledikten sonra öğrencileriyle birlikte dışarı çıkıp Kidron Vadisi'nin ötesine geçti. Orada bir bahçe vardı. İsa öğrencileriyle bu bahçeye girerdi. O bahçe aslında bir zeytin sıkma yeriydi. İlginçtir çünkü İsa Mesih orada çok ilginç bir şeyler yaşıyor. Matta, Markos ve Luka'nın yazdıklarına bakacak olursak diyor ki İsa o bahçeye geldiğinde biraz öteye geçti ve çok böyle ciddi bir acılar yaşamaya başladı. Yani diz çöküp babasının önünde yalvarıyordu. Baba, senin isteğinse bu kase, bu ölüm, bu acı benden geçsin ama değilse artık senin isteğine boyun eğeceğim. Öğrencileri ise o kadar işte senin arkandayız İsa, senin için ölürüz diyen öğrenciler ne oldular biliyor musunuz? Hepsi uyuya kalmış. İsa öğrencilerine o zaman diyor ki lütfen benimle birlikte dua edin, bana destek olun ama olamadılar. İşte bu sırada okuyoruz. İsa dua ettikten sonra diyor ki arkadaşlar artık saatim gelmiştir. O sırada tahmin edebilirsiniz bahçenin sağından solundan askerler fenerlerle yaklaşmaya başlıyorlar. Ve İsa diyor ki başlarına geleceklerini hepsini biliyordu. Öne çıkıp onu yakalamaya gelen insanlara kimi arıyorsunuz diye sordu. <laughs> Çok ilginç. Yani biz olsaydık çoktan kaçmışız oradan. Ama İsa baştan beri böyle olacağını bildiği halde bahçeye gitti. Ve orada olanları bekledi. Zaten Yahuda İskaryot anlaşmıştır din bilginleriyle ve İsa'nın nerede olduğunu, nerede kaldığını bildiği için direkt askerleri oraya yönlendirdi. Ve İsa onlara soruyor, kimi arıyorsunuz? Nasıralı İsa'yı diye karşılık verdiler. İsa onlara benim dedi. Hemen kendini ele veriyor. Ona ihanet eden Yahuda onlarla birlikte duruyordu. İsa benim deyince gerileyip yere düştüler. Ne oldu? <laughs> Niye?
Şaşırdılar yani, bir insan kendini bu şekilde teslim eder mi? Bir insan bu kadar cesur olur mu? Korkup kaçmaz mı? Ama görüyorlar İsa'da apayrı bir şey var. İsa gerçekten ne yaptığını biliyor. Burada sürpriz bir şey yoktur. Aynı zamanda benim sözü bence onları çok etkilemiştir. Birçok yerde gördük Yuhanna kitabında İsa ne dedi? Yol, gerçek ve yaşam benim. İyi çoban benim. Dünyanın ışığı benim. Bu benim sözü eskiden Yahudilerin kullandığı, Tanrı için kullandıkları Yahve ismini çağrıştırıyordu. O yüzden benim deyince şok oldular. Ne diyorsun? Yine baktılar İsa orada soruyor onlara, kimi arıyorsunuz? Beni yakalamaya gelmediniz mi? İşte ben buradayım diyor. Sonra şunu da söylüyor İsa. Eğer beni arıyorsanız bunları, yani öğrencilerinden bahsediyor, bırakın gitsinler. Kendisinin daha önce söylediği, senin bana verdiklerinin hiçbirini yitirmedin şeklindeki sözü yerine gelsin diye böyle oldu. Unutmayın, bunları yazan Yuhanna aslında diğer havarilerin daha önce yazdıklarını tekrarlamak istemiyor. Onların değinmediği konulara değiniyor. Burada bir noktaya değiniyor. Diyor ki bak İsa burada havarilerini kayırdı. Onları tutuklanabilirlerdi. Onları da içeri atabilirlerdi. Belki onlara da zulüm edebilirlerdi. Ama İsa onları kayırdı ve kendini ele vererek aslında onları korumuş oldu. Sonra devam ediyor. Simon Petrus bu arada ne yapıyor? Yanında taşıdığı kılıcı çekti. Başkahinin Malkus adındaki kölesine vurup sağ kulağını kopardı. Yani belli ki Petrus çok böyle tez canlıdır, öfkelidir. İsa için dedi ya, ben senin için ölürüm, canımı veririm. Öyle işte zaman bu zaman deyip de atlıyor. Tabii ki çok iyi bir kılıç ustası olmadı belli. Bir ancak kulağını koparmayı başarıyor. Ama bu esnada ne oluyor? İsa Petrus'a kılıcını kınına koy. Babanın bana verdiği kaseden içmeyeyim mi ben? Ben buna karar verdim. Ben kendimi teslim ediyorum diyor. Yani sen ne yapıyorsun? Zaten okuyoruz. Diğer aslında Luka'dan okuyoruz ki İsa Mesih kulağı koparılmış olan adamın kulağına dokunup şifa veriyor, iyileştiriyor. Hatta Petrus'a diyor ki yani ben istesem Tanrı'dan yüzlerce melek isteyemez miyim? İstesem melekler gelir beni savunur, benim için savaşır. Benim senin kılıcına ihtiyacım yoktur. İsa izin vermedi insanların onun uğruna kılıçla savaşmalarına. Ve burada görüyoruz İsa kesinlikle her şeyi o yönetiyor. Harika bir şekilde kendi öğrencilerini kayırıyor, koruyor. Daha kötü bir şey yapmalarına izin vermiyor. Tabii ki onlar bu sırada kaçıyorlar.
Bunun üzerine devam ediyor ayet. Komutanla buyruğundaki asker bölüğü ve Yahudi görevliler İsa'yı tutup bağladılar. Onu önce o yıl başkâhin olan Kayafa'nın kayınbabası Hanan'a götürdüler. Halkın uğruna bir tek adamın ölmesinin daha uygun olacağını Yahudi yetkililere telkin eden Kayafa'ydı. Çok ilginç. Yani yine bir ayrıntı. Esas başkâhin Yahudilerden bu sırada sorumlu olan devletin önünde Kayafa'ydı. Ama herkesin saydığı adam onun kayınbabası. Hananya ya da Hanan diye geçiyordu bazı yerlerde. Aslında başkâhinlik yapıyordu ama Romalı askerlerle, Romalı valilerle ters düştüğü için görevden alındı ve onun yerine Kayafa geçti. Ama yeri geldiğinde halk aslında yine Kayafa'dan ziyade kayınbabasına bakıyorlardı ve ondan bir emir bekliyorlardı. İşte bu şekilde onu Hanan'ın yanına götürüyorlar. Ama yine ilginç bir şeyler gelişiyor. Simon Petrus'la başka bir öğrencisi İsa'nın ardından gidiyorlardı. O öğrenci başkâhinin tanıdığı olduğu için İsa'yla birlikte başkâhinin avlusuna girdi. Petrus ise dışarıda kapının yanında duruyordu. Başkâhinin tanıdığı öğrenci dışarı çıkıp kapıcı kızla konuştu ve Petrus'u içeri getirdi. Kapıcı kız Petrus'a sen de bu adamın öğrencilerinden değil misin diye sordu. Şimdi bu başka öğrenci dediği burada büyük ihtimalle Yuhanna. Bunları yazan Yuhanna. Bir tanıdığı vardı. Bir şekilde İsa'nın yargılandığı yere giriyorlar. Orada Hanan'ın evi çok büyük bir avlusunda oturacaktır. Petrus dışarıda biraz korkuyor. Yuhanna işte kızla konuşuyor, onu getir diyor. Ve kız ne soruyor? Masum bir şekilde sen de onun öğrencilerinden değil misin? Petrus ne yapıyor? Hayır değilim diye korkuyor. Şimdi Petrus ne gerek var? Zaten Yuhanna girdi bile. Yuhanna'nın kim olduğunu biliyorlar. Kız da ne diyor? Sen de onlardan değil misin? Kız seni öldürecek değil. Kimseye teslim edecek değil ama o kadar büyük bir paniktedir ki Petrus. İsa da önce söyledi ya, bu gece horoz ötmeden sen beni 3 kere inkar edeceksin. Burada işte ilk kez inkar ediyor. Hava soğuk olduğu için köleler ve nöbetçiler yaktıkları kömür ateşinin çevresinde durmuş ısınıyorlardı. Petrus da onlarla birlikte ayakta ısınıyordu. Oturmadı bile. Korku, panik, stres. Gerçekten rahat olamıyor. Başkâhin bu sırada ne yapıyor içeride? İsa'ya öğrencileri ve öğretisiyle ilgili sorular sordu. İsa ona şöyle yanıtladı. Ben söylediklerimi dünyaya açıkça söyledim. Her zaman bütün Yahudilerin toplandıkları havralarda ve tapınakta öğrettim. Gizli hiçbir şey söylemedim. Beni neden sorguya çekiyorsun? Konuştuklarımı işitenlerden sor. Onlar ne söylediğimi biliyorlar. Yani İsa gayet açık bir şekilde burada savunuyor kendini. Yani bu İsa Mesih'in ilk duruşması. Hananya'nın önünde. Onu sorguluyorlar. İşte iftiralar atıyorlar, tür tür böyle yalancı tanıklar çağırıyorlar ve İsa diyor ki tamam arkadaşlar, Beni dinleyenler belli. Hiçbir şey gizlide yapmadım. Herkes ne söylediğimi gayet iyi biliyor. İsa ama bunları söyleyince yanında duran görevlilerden biri başkahine nasıl böyle karşılık verirsin diyerek ona bir tokat attı. Bu nasıl olur? Adam suçlu değil daha. Daha yeni yeni yargılanmaya başlandı. Yani neden tokat atıyorsun? İsa ona ne diyor? Eğer yanlış bir şey söyledimse yanlışımı göster diye yanıtladı. Ama söylediklerim doğruysa niçin bana vuruyorsun? Bu önemli bir şey. Yani İsa burada kendini savunuyor. Ama nasıl savunuyor? Öfkeyle, şiddetle, küfürle değil. Resmen burada İsa bize öbür yanağı çevirmenin yolunu gösterir. Yani başka bir yerde İsa dedi ki bir yanağınızı vurana öbür yanağınızı gösterin. Ne demek bu? Hep ezilecek miyiz demek? Hiçbir zaman karşılık vermeyecek miyiz demek? Hayır. Yeri geldiğinde karşılık veririz. Yeri geldiğinde biz kendimizi savunuruz. Ama bize davranıldığı gibi karşılık vermeyiz. Bize öfkeyle insanlar çatsalar, öfkelenseler, küfür etseler, tehdit etseler biz aynı şekilde karşılık vermeyeceğiz. İsa burada gayet sakin bir şekilde yine hakkını arıyor. Diyor ki yaptığın şey yanlıştır. Ben yanlış bir şey söylemedim çünkü. Sadece kendimi savundum. Neden bana böyle davranıyorsun? Ve ilginçtir, bunun karşılığından ne oluyor? Olay bitiyor. Genellikle gerçekten de öyle. Bir yanağımızı vurana öbür yanağımızı gösterdiğimizde olay yatışıyor. Yoksa bir yanağımızı vurana biz de bir tane yapıştırıyorsak o bildiğimiz kavga kan davasına kadar çıkar bu olay. Ama İsa burada gerçekten bu öğretisinin sırrını bize gösteriyor. İşte Hananya'daki ilk duruşma bu şekilde sona eriyor. Onu Kayafa'ya götürüyorlar. Kayafa artık din bilginlerinin kurulunun başkanıdır o sırada. Simon Petrus ile yine geri dönüyoruz. Hala ateşin yanında durmuş, ısınıyordu. Ona sen de onun öğrencilerinden değil misin diye sordular. Sen de derken Yuhanna gibi. Yuhanna'nın kim olduğunu herkes biliyor. Kimse onu tehdit etmiyor. Nedense yine Petrus hayır değilim diyerek inkar etti. Başkahinin kölelerinden biri Petrus'un kulağını kesti adamın akrabasıydı. Bu köle Petrus'a bahçede seni onunla birlikte gördüm, görmedin mi diye sordu. Yani Petrus tanıyor muydu adamı bilmiyorum ama yani onun kardeşinin kulağını koparmaya çalıştı. İyice korktu Petrus. Nasıl cevap veriyor? Diyor ki inkar etti. Kesinlikle tanımıyorum diyor. Ve tam o anda horoz öttü diyor.
Vay canına. Mesih'in dediği tam tamına gerçekleşti. Yani İsa Mesih böyle olacağını biliyordu. Neden? Çünkü Petrus çok güveniyordu kendine. Petrus çok büyük konuşuyordu. Petrus ben yaparım derdi. Ama biliyor, böyle konuşan adamın kesinlikle ayağı kayacaktır ve kaymıştır. Aslında Petrus'un İsa'yı inkar etmesi için hiçbir sebep yoktu. Yuhanna oradaydı. Kimse ona tehdit yağdırmıyordu. Hiç kimse onu tutuklamayacaktı. Ama yine korkuya kapıldı. Gururundan dolayı bir anda inkar etti ve horoz öttüğünde anladı. Vay vay vay, ne yaptım ben? Ve çok acı bir dönem başladı onun için. Ama devam ediyor. Sabah erkenden İsa Mesih işte gece saatlerinde tutuklandı. Tutuklandıktan sonra tabii ki önce Hanana'nın önüne çıkartıldı. Sonra Kayafa'nın önünde işte Sanhedrin dediğimiz yüksek kurulun önüne getirildi. Ve orada da yargılandı. Mata, Markos ve Luka orada olup bitenleri gayet açık bir şekilde anlattılar. İşte İsa gidiyor, başkahinler yine onun karşısına yalancı tanıklar çıkartıyorlar. İşte bu adam diyor ki tapınağı yıkarım, böyle yaparım, şöyle yaparım. İsa hiç sesini etmedi bu defa. Hiç kendini savunmaya gereksinim duymadı. En sonunda başkahin Kayafa ona yemin içiriyor. Diyor ki bir dakika, sen gerçekten Tanrı oğlu Mesih misin değil misin? Sen söyle. İsa mecbur kalınca artık diyor ki evet, ben Tanrı'nın oğlu Mesih'im. Bugün siz beni yargılıyorsunuz ama günü gelecek ben sizi yargılayacağım. Orada artık bunlar elbiselerini yırtıyor, küfürler yağdırıyor, işte adam küfretti deyip çarmıha gerilmeyi hak ediyor diye karar verdiler. İşte bu olay, bu mahkeme sabah saatlerinde oldu. Aslında Yahudi yasaya göre bu tamamıyla yasak bir hamleydi. Yani bir insanı böyle gece saatlerinde doğru düzgün tanıklar ortaya çıkmadan, adamın kendini savunmasına izin vermeden onu yargılamak, mahkum etmek, ölüme idam ettirmek mümkün değildi aslında, yanlıştı. Ama burada kendi yasalarını çiğniyorlardı Yahudiler. Sonra artık onu sabah saatlerinde Pilatus'a götürüyorlar. İşte Yuhanna oradan devam ediyor. Sabah erkenden Yahudi yetkililer İsa'yı Kayafa'nın yanından alarak vali konağına götürdüler. Dinsel kuralları bozmamak ve fısıh yemeğini yiyebilmek için kendileri vali konağına girmediler. Bunun üzerine Pilatus dışarı çıkıp yanlarına geldi. Bu adamı neyle suçluyorsunuz diye sordu. Çok ilginç. Yuhanna daha çok İsa'nın Pilatus'un önünde yaşadıklarını açıklayacak burada. Ama çok ilginç. Şimdi adamlar o kadar dindar, işte kendilerini bozmamak için oraya girmek istemiyorlar. İşte abdestimiz bozulur dercesine orada dışarıda kalmak istiyorlar. Yani bir adamı öldürüyorsunuz. Bir adamı haksızca yargılamışsınız, idam ettirmek istiyorsunuz. O adam ki kutsal, kusursuz Tanrı oğlu.
Ama bunu sanki hiç anlamıyorlar. Sırf dinsel kurallarını bozmamak için dışarıda kalıyorlar. Tabii Pilatus'u sabah erkenden uyandırdıklarında adam herhalde çok da mutlu değildi. Ayrıca şunu da sormak lazım. Neden kendileri İsa'yı ölüme teslim etmediler? Aslında belirli bazı şartlarda din bilginleri, Sanhedrin dediğimiz yüksek kurul bir adamın ölümünü aslında gerçekleştirebiliyorlar. Bir idam söz konusu olabiliyordu. Daha sonra İstefanos'la ilgili bunu görüyoruz. Ama burada özellikle İsa'yı Pilatus'a teslim etmekteki sebep bu. Biliyorlar İsa çok sevilen bir hoca. İnsanların gözünde bir peygamber, peygamberden de öte. Her türlü mucize yapmıştır. Halk onun ağzına bakıyor, ona tapıyor neredeyse. Dolayısıyla onun başına gelenlerden sorumlu olmak istemiyorlar. Yani bu idamı, bu ölümü Romalılara, Yahudilerin nefret ettiği Romalılara yaptırmak istiyorlar. İşte geliyorlar Pilatus'un önünde. Pilatus soruyor, bu adamı neyle suçluyorsunuz? Ona şu karşılığı verdiler. Bu adam kötülük eden biri olmasaydı onu sana getirmezdik. Yani çok büyük bir şey yapmış olsa gerek ki biz Yahudiler olarak bir başka Yahudi'yi size teslim etmiş olalım. Çünkü yani Yahudiler genellikle Yahudileri kayırır. Pilatus Yahudileri öldürmekten zevk alan gadar bir insan. Bakıyor burada Yahudiler bir başka Yahudi'yi getirmiş ve öldürmesini istiyorlar. Pilatus diyor ki onu siz alın. Kendi yasanıza göre yargılayın. Yahudi yetkililer bizim hiç kimseyi ölüm cezasına çarptırmaya yetkimiz yoktur dediler. Niyetleri burada belli. Niyetleri belli. Yani Pilatus diyor tamam siz yapın o zaman buna karar verdiyseniz. Yani bunu yapmak istemiyorlar ama. Pilatus yine vali konağına girdi. İsa'yı çağırıp ona sen Yahudilerin kralı mısın diye sordu. İsa'ya atfedilen suç bu. Adam kendini bir kral sanıyor. Yani bu Sezar'a da rakip olur. Bu işte Roma devleti için gerçekten bir ihanet olmuş olur. Roma'nın bu adamı halletmesi lazım. Sen Yahudilerin kralı mısın diye soruyor o zaman. İsa şöyle karşılık verdi. Bunu kendiliğinden mi söylüyorsun yoksa başkaları mı sana söyledi? Yani Pilatus'u yokluyor burada tatlı bir şekilde. Pilatus ben Yahudi miyim dedi. Seni bana kendi ulusun ve başkâhinlerin teslim ettiler. Ne yaptın sen? Yani nedir suçun esas o zaman? Yani Pilatus da anlamaya çalışıyor. Çünkü normal şartlarda Yahudiler bir başka Yahudi'yi teslim etmemesi gerekiyor. İsa nasıl cevap veriyor? Benim kralım bu dünyadan değildir. Kralım bu dünyadan olsaydı yandaşlarım Yahudi yetkililere teslim edilmemem için savaşırlardı. Oysa benim kralım buradan değildir. Yani burada aslında Pilatus'un biraz kaygısını dindirmeye çalışıyor. Bak Pilatus, ben sana Roma'ya şimdilik bir tehdit unsuru, bir rakip değilim. Benim bir krallığım var, doğru. Ama yeryüzünde bir krallıktan bahsetmiyorum. Göksel, ruhsal bir krallık söz konusu. Yoksa yeryüzünde işte bir krallığım olsaydı yandaşlarım, meleklerim başta olmak üzere benim için savaşırlardı. Böyle bir derdim yok. Şu an böyle bir şey yapmıyorum. Pilatus demek ki sen bir kralsın, öyle mi? İsa, kral olduğumu sen söylüyorsun. Ben gerçeğe tanıklık etmek için doğdum. Bunun için dünyaya geldim. Gerçekten yana olan herkes benim sesimi işitir. Burada gerçekten olağanüstü bir cevap veriyor kendisine. Yani gerçeğe tanıklık etmek için geldim. Ama ne diyor? Ancak gerçekten yana olanlar sesimi işitir, ne demek istediğimi anlar. Pilatus hiçbir şey anlamıyor. <laughs> Ne diyor? Gerçek nedir? Keşke dursaydı orada Pilatus, cevabını beklerdi. Eminim İsa ona şahane bir cevap verirdi. Gerçek nedir? Gerçek nedir? İnsanlar bugün de soruyor. Doğru olan, gerçek olan nedir? Yani günümüzdeki özellikle sosyal medya döneminde oldukça büyük bir dezenformasyon krizi söz konusu. Yani neye inanacağımıza karar veremiyoruz, emin olamıyoruz. Oradan bir şey görüyorsun, şuradan bir şey duyuyorsun. Her kafadan farklı bir ses çıkıyor. Ve İsa buna çok güzel bir cevap verecekti ama maalesef Pilatus dinlemedi. İsa daha önce dedi ki yol, gerçek ve yaşam benim. Benim aracılığım olmadan hiç kimse babaya gelemez. İnsanın kurtuluşunun tek yolu Mesih'tir. Bize gerçeği anlatabilecek olan tek kimse İsa'dır. Evet, İsa burada bunu yanıtlayabilirdi ama Pilatus dinlemek istemedi. Ve ne diyor? Bunu söyledikten sonra Pilatus yine dışarıya Yahudilerin yanına çıktı. Onlara ben onda hiçbir suç görmüyorum dedi. Ama sizin bir geleneğiniz var. Her Fısıh bayramında sizin için birini salıveriyorum. Yahudilerin kralını mı size salıvermemi istersiniz yoksa başkasını? Yani Pilatus anladı. İsa'da bir suç yok. İsa'da bir kusur, bir günah dahi yoktur. Tertemiz bir insan. Biliyorum Yahudiler kıskançlıktan dolayı onu oraya getiriyorlar ve kendi yapmak istemediklerini ona yaptırmaya çalışıyorlar ve Pilatus bundan hiç de memnun değildir. Zaten Pilatus, Romalılar genel anlamda Yahudilerle sürekli böyle bir kavga içindeydiler. Dolayısıyla kesinlikle bunu yapmayacağım diyerek ne diyor? İsa'yı salıvereceğim. Bu adamın bir suçu yoktur. Böyle bir geleneğimiz var. Ben bu adamı bırakmak istiyorum. Ama Yahudiler ne diyor? Bu adamı değil, Baraba'yı isteriz diye bağırıştılar. Oysa Baraba bir hayduttu.
Yani din bilginleri öyle delirdiler ki İsa'yı yok etmek için o kadar kararlıdırlar ki bir haydutun bile sokağa geri çıkmasına razıdırlar. Tabii ki Pilatus artık şaşkın. Neymiş bu ya? Ne oluyoruz? Ve tabii ki yargılama süreci 19. bölümde devam edecek. Onu bir dahaki bölümde beraber okuyacağız.